User Eyüp demiş ki dün gece oyundaydım. Baktım kokan bayan oyunda. Takım arkadaşımı öldürdü. Ben de ölünce izlemeye başladım. Gülmekten koptum. Bu kadar emek vereni görmedim. Videonun hakkını veriyor ama biz vermiyoruz bence demiş. Çok doğru demişsin kardeşim. Bugün hakkımı almaya geldim. Siz de hak vermeye geldiyseniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen videomuza geçeceğiz. Like atıp yorum atmayı kesinlikle bu sefer unutmayalım. İyi seyirler.
İçine bakıyoruz.
Aklın sıra bana tuzak kurdunuz ha?
Hop! Yat yere. Oğlum bu evde kapıda mı çalıyor? Kim o? Göte bak, 10 tane adam ölür ha. Demek ki bir it daha var. Sırayla gelin. Seri hırrıyım o nasıl kafa?
Victor abi. Victor abi.
Kim ne var lan? Ne var?
Bir dakika.
Dalga geçiyor bir de.
Nasıl mutlu? Ama bizim silahımız yok. Çok ayıp.
Ya.
Çok ayıp. Ben ne yaptım ya?
Ne yapacağız oğlum?
Çok ayıp çok
4 numara gel. Kaldı.
Allah aşkına bunaldım ama ha.
Numara. 4 numara bizim.
Ulan bu psikopat kurtlar etrafımızı sardı yiyeceğiz ha. Size diyeyim arkadaşlar. Sürekli insan saldırıyorlar. Bunlar bir sürü hemen gitmiyorlar. Hoş! Ya! Saldırmayın bana diyorum ya. Gene geliyorlar. Ulan sizin sülalenizi yani yatarım lan.
Piu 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 piu. Piu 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 piu.
Ay dokunmayın çok fena.
Ev baskını nasıl yapılır? HD izle bak. Baba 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 bombayı bırakıyorum. Bak kahpe nasıl ölüyor bak arkadaşlar izleyin. Öldü bak. Bak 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 kahpe nasıl bayıldı. Kocan geliyor kocan. Lok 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 gel buraya.
Selamünaleyküm.
Eğil abi. Eğil.
Kanki vurma be.
Ha?
Vurma.
Kanki vurma be.
Vurma.
Kanki ne olur vurma.
Bak kilimi söylüyor.
Rank kasıyoruz.
Evet.
Bu da bizim milli yalancımız. Kurbanın olayım.
4 numara gel.
Bir yalan söylüyor. Dinleyeken adamın ağzının suyu akıyor.
4 numara gel.
Okuluna mı gittin?
Vallahi kilimi çaldı.
Nerede belledin? Hiç mi dağılman?
Haber.
Hiç mi tökezimen?
Kimsiniz lan?
Biz Venom'uz.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Adam çok yakınlarda bak, beni arıyor bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşsiz gibi bot taklidi mi yapıyorsun kanka cidden?
Cimcime sana ne oldu hacı? Ne yedin sen ya?
Şurada vur şunu. Bak önümde.
Ha.
Bot taklidi yapmasan bir tane adam vuramayacaksın biliyorsun değil mi? Bekle geleceğim aynı yere. Burada bekle.
Kim
Cimcimemiz tekrardan gelmeden önce size hesap.com.tr'den uygun fiyata UC'yi nasıl alacağınızı göstereceğim. Hesap.com.tr'den siz de uygun fiyata UC almak için yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayarak 2-3 dakikada üye olup siz de uygun fiyata hesap.com.tr'den UC'nizi alabilirsiniz. Fiyatlar piyasaya göre çok çok uygun. Hala göz atmadıysanız göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben cimcimeyi vuracağım abi. Sonrasında videomdan sonra siz göz atmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza devam edelim.
bu? Sen kimsin lan?
Burada bekle bitir burada bekle.
Kim kim? Sen kimsin lan?
Burada bekle geliyorum bekle.
Kim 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 olduğunu söyle bana.
Botu sen.
Baksana nike bak. Bunlar nasıl niktir ya? <laughs> Ulan nasıl olacak bu işler ya? Ya ben seni temin atmadım mı? Sen nereden geldin buraya?
Oğlum oyuncu değilsiniz ya. Harbi bak pompalı çekecek kadar oyuncu değilsiniz. Anca pompalı kullanıyor zaten.
Ağlama hadi oyna.
Ha, bir de sürüm atıyor gerizekalı bak havalı mı oluyorsun sen? Oğlum ben derilim var ya sizi ne yapacağım bekleyin oğlum. İsminizi aldım lan. Pis Victor.
Tamam mı? Git lan bu odadan.
İsmini aldım bekle geliyorum.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oğlum ya Kokan Bayan diye isim verin gerizekalı. Niye pusuyorsun? Gitme oğlum. Misin sen? Bir de Victor yapmış kanka. Komik olduğunu mu zannediyorsun?
Oğlum o göt ne? Aklımı yitireceğim. Meydan okuyan varsa gelsin.
Botsun oğlum.
Neredesiniz lan?
Yeşil anakonda dünyanın en ağır yılanı olarak bilinir. 7 metreden uzun ve 136 kilodan ağır olabiliyorlar. Gizlice ilerleyip hızla ve saf güçle saldırabilirler. Bu doğal güç insanlara bile göz dikebilir.
Kanka arkandayım kanka.
Okay. Excellent work.
Ulan sana yemin ediyorum helal olsun. Ananı size gelmedi hiç. Yemin ediyorum sana ben karşıdakine bakıyorum. Oğlum bari sen vur lan, bari sen vur ya.
Marked a location.
Ne kadar ya.
Allah afiyet olsun.
Thank you.
Bu çocuğu ananla dans oynarım sen dans anana böyle bir var ya yatarsa o malda bir olurum senden.
Az bekle. Geliyorum. Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hop! Gülümse!
Hop dur oğlum. Oğlum bu nasıl geliyor buraya?
Sokaklarda yatıyor.
Sen ne yaptın bana? Ha tamam, okey.
Head toward this point.
Okey. Şimdi taşlar yerine oturdu.
Hangi taşlar yerine oturdu? Okey taşları mı hanımefendi?
Dedeciğim.
Ben niye görmedim ya? Görmeden nasıl o hale getirdim? Neyse.
Niye vurdun lan adama ayı?
Sokaklarda yatıyor yazık.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
4 numara çıkmış. Ha, çıkmamış. Kokan bayan. Niye kokuyorsun bayan?
Sana ne?
Oy yanım dolu lan.
Baksana Nike bak, bunlar nasıl niktir ya? <laughs> Ulan nasıl olacak bu işler ya?
Bak bak. 4 numara birini bayatmış, burada sürüm çekiyor bunu. <laughs>
Ben kaçayım seni kurtarayım mı lakin?
Valla olur abla ya, ben geri döner bunları.
Kim geğirdi lan?
Biri kimdi o?
Umut geğirme.
4 numara mı acaba?
Umut geğirmedi ki. Umut sen mi geğirdin?
Yok.
Abla Çağırmaya gidiyorum da bir adam da oraya gidiyor.
geldi ya. Bak bak benim orada tutuyor 4 numara, 4 numara.
Ama oraya gitmişken
Sağında.
Abi 4 numara şey yapmaz ya. 4 numara.
Thanks.
Ben gider onları alırım.
Valla 4'ü sıkıştırdılar abi.
4 numara aslan ya. Hepsini alıyor baksana.
Bir daha.
Ne yapıyor burada?
Abi bitir şunu ya.
Ben gene öldüm ama.
Belki sen yine mi öldün ya?
İntikam alacaktım size ama işte
Hı.
tam tersi oldu. <laughs> 4 numara var ya, 4 numarada bir şey var. Ses bir açıyor. <laughs> Şey çekiyor sonra kapatıyor hemen.
4 numara erkek ya.
Kardeşim ben kadınım.
Tamam da erkek biliyorum da o ses yapıyor ya, ses çıkartıyor.
Hı.
Ben kadınım. Ben kadınım.
Eğlence parkında gelip bazı böyle şeyler yapıyor insanlar.
Hı.
Watch out! Watch out!
Ay kimse olmasın ya.
Watch out!
Sigara içiyorum ben.
Watch out! Watch out!
İşaret niye görünmüyor bende?
Abla hiç kimse yok öyle esne ya söyle şey.
Ha.
O Victor biraz değişik.
Üf, sıkıldım ben ya 4 numaradan.
Erkeklerden uzak durun.
<coughs>
Where are you from?
Ama bir de İngilizce konuşmayı biliyor.
Ankara, Ankara.
Abi bir dakika tuvalete gidip geliyorum abi. Tuvaletim geldi ya.
Hadi git abisi kurban git.
<laughs> Tuvalete gidiyor.
Sen tuvalete gidip gel de Ümit abi de rahat rahat sigarasını içsin.
He.
Aynen öyle, ben de sigaramı.
Osurdu valla.
<laughs> Bu adam olsun.
<laughs> Çok ihtiyacımız olan bir şeydi. Ay Allah senden çok versin. Yaptı. İshal olmuş kesin, cıvık sıçtı.
Abla ben kabızım abla.
Kabızdan öyle osuruk sesi çıkmaz. <laughs>
Tövbe tövbe.
Kabız olsan bağırsakların kilitli olduğu için maalesef osuramıyorsun. Aha. Hadi çabuk sıç. Ama olmaz ki böyle. Medeniyet kurallarına çok aykırı bir davranış.
<laughs>
Tamam anladık, götün var, deliğin de var, bağırsağın da çalışıyor. Ama bu kadar da olmaz.
Hoş.
Allah götüne zeval vermesin kardeş.
Adam geldi. Oğlum adam geldi adam.
Ümit abi oraya bomba at.
Nereye geldi Umut? Öf. Ay lobi mi yapsak Umut ya?
Lan kaç lan lan.
Help! Help!
Kardeş ya.
Ha!
Hı hı.
Ya arkadaşlar ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu bot benim kafamı karıştırdı ağzına sıçtığım.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ümit abi bildir 4 numarayı.
Okan bayan. Bu nasıl bir sana?
Zaten oku, sıç, ne hayrı vardı ki o.
Vallahi ki.
<laughs>
Falan yüzünden indik ya. Lan ne adamsın sen ya? Lan Seni kurtarırım manyak.
Parmak at.
Tamam kardeşim, ben Venom'um da yani bu arabayı da bu şekilde Venom olarak itemem yani. Abartma PUBG Mobile yani. Şu senin hatan yüzünden bak, senin bug'ın yüzünden öldüm şurada ya. Videom belki uzayabilirdi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Git ötede oyna çocuğum. Git ötede oyna.
Ben koşarken de seni seviyorum. Dur kız, tıkanıyorum. Tık nefes oldum. Dur kız. Dur bak, beni koşturma. Bak fena olacak sonra. Dur kız.
Nerede bunlar? Çocuk. Siktir lan. Ne kodumun oğlu. Lan siktir git. Gel. Gel pezevenk. Oğlum nasıl bir kel lan bu?
Gel şunu bir yak ya. Gel.
Ha işte adam buraya pusmuş zaten. Diyorum ya işte o çocuğu. Senin Allah belanı versin. Anladın mı?
Kapı çaldı abi, geliyorum abi.
Pezevenk.
Yak vereyim mi?
Kapı çaldı geleceğim abi diyor bir de ya.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Sen ne şerefsiz ne çocuğu bir şey çıktın birader.
Abi zil çaldı abi, bekle abi.
Sen ne şerefsizsin ya.
Ne? Ne oldu?
Kim o?
Ananı.
Bunun gibi manyaklar olduğu surette bak yemin ediyorum. Psikopat mısın? Gerizekalı.
Lan?
Allah'ım bir de bu modeller çıktı başımıza ya.
Abi bir dakika bir şey diyeceğim abi, çok önemli abi.
Osur osur. Aynen hiç ben
Kendince işte böyle oyun yapıyor. Sosyal hayatı yok, anladın mı? Burada böyle kendini tatmin ediyor aptal.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.